Real Madrid'de bir dönemin sonu geldi. Kulübün orta sahadaki beyni olarak yıllarca başarıdan başarıya koşan Luka Modric, Bernabeu'ya veda etti. Hırvat yıldızın ayrılığı sadece takımı değil, sembol haline gelen 10 numaralı formayı da doğrudan etkiledi. Şimdi gözler, bu formayı yeni sezonda kimin sırtlayacağında. İspanyol basınının önde gelen gazetelerinden Marca'ya göre Real Madrid, Modric sonrası 10 numara için iki ismi gündemine aldı, Arda Güler ve Kylian Mbappe. Marca'nın haberinde, Fransa milli takımında 10 numarayla sahaya çıkan Mbappe'nin, formanın doğal adayı olduğu ancak şu ana dek herhangi bir talepte bulunmadığı belirtiliyor. Mbappe'nin marka değeri ve futbol statüsü, yönetim katında bu tercih için güçlü bir neden oluşturuyor. Öte yandan, Arda Güler'in yükselen formu ve Real Madrid taraftarının desteğini arkasına alması, genç oyuncuyu bir başka güçlü aday haline getiriyor. Bu sezon teknik direktör Xabi Alonso'nun ilk 11 planlarında yer bulması beklenen milli oyuncu, Marca tarafından da 10 numarayı taşıyacak kaliteye sahip olarak tanımlanıyor. Modric'ten Güler'e anlamlı veda, Luka Modric'in Real Madrid'deki son maçında giydiği 10 numaralı formayı Arda Güler'e hediye etmesi ise dikkat çekici bir detay olarak öne çıkıyor. Bu jest, kulüp çevrelerinde sembolik bir devir teslim olarak yorumlandı.